Sevgili arkadaşlar günaydın. <clears throat> Bugün mikrobiyoloji dersimizle konularımıza devam ediyoruz. İlk konumuz kaldığımız yerde klamidyaydı hatırlarsanız. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, klamidyaların biliyorsunuz hücre duvarları yoktur. Ve bunlara zorunlu hücre içi parazit derler. Neden? Çünkü kendi ATP'lerini yapamazlar. Aynı virüsler gibi konak ATP'sini kullanırlar. <clears throat> Demek ki zorunlu hücre içinde yaşamak zorundalar. Bunu unutmayalım. Ve hücre içinde inklüzyon oluştururlar. Yani biz hatta hepiniz biliyorsunuz mesela klamidya konjonktivit yaptım. Buna inklüzyon konjonktivit denir. Yani hücre içerisinde boyanma gösterirler. <clears throat> Klamidya hücre dışında elementer cisim denilen inert ve metabolizması inaktif molekül şeyler ise bakteriler iken hücre içine girdiklerinde retiküler denen aktif forma dönüşürler. <clears throat> Demek ki retiküler ve elementer laflarını da unutmayalım. Klamidyanın tiplerine bakarsak bugün en çok konuşacağımız klamidya trahom olacak. Trahom hastalığında etken üretrit, pnömoni, bakın birçok şeyin etkeni bu. Psittasi daha nadirdir. Klamidya pnömoni de adı üstünde hepinizin bildiği gibi pnömoni yapar. Bakın buraya bir leşe koydum. Traumatis, pnömoni ve psittakoz farklarını. Dikkat ederseniz hangisi glikojen içeren inklüzyon yapar? Trahom olacak. Bu eski TUS sorusudur. Bunu unutmayalım. Hangisi glikojen içeren inklüzyon? Trahom. <clears throat> Çok önemli. Peki. Görüldüğü gibi şey nedir? Konakçısı psittakosun kuşlardır. Onun için kuşlardan insana geçer psittasi. Onu da unutmayalım. Trahom sülfonamitlere duyarlı iken diğerleri değildir. Unutmayalım. Peki ne yapıyor trahom? Evet, konuştuk bugün, konuşacağız. Trahom yapıyor, seksüel transmitted disease yapıyor. Bakın, pnömoni ne yapıyor? Pnömonia, öbürsü de psittakoz etkenidir. İlk konumuz trahom. Chlamydia trachomatis'in en önemli özelliği en çok hastalık yapan suş olmasıdır. Birçok suşu vardır. Göz enfeksiyonu yapar, iki tane göz enfeksiyonu yapar. Biri çok ağır giden trahom. Biliyorsunuz eski yıllarda Türkiye'de oldukça sıkıntılar çıkarmış ve körlük etkeniydi. Diğeri ise çok sıkıntı çıkarmayan inklüzyon konjonktivittir. Ürogenital olarak da seksüel transmitted disease olarak yayılır. Trahom, Chlamydia trachomatis ve erkeklerde ve kadınlarda üretrit, servisit, salpenjit etkenidir. Yani kadınlarda PID yapar. L1, L2, L3 denen suşları ise LGV yapar. LGV, lenfogranuloma venereum denilen ağır bir seksüel transmitted disease'tir.
Arkadaşlar, gelişmiş ülkelerde sexual transmitted diseases'ın en sık sebebi klamidyadır. Gelişmekte olan ülkelerde ise STD'nin en sık sebebi gonoredir. Bunu da unutmayalım. Demek ki ülkemizde gonore daha sık. Gelişmiş ülkelerde ise klamidya. Trahom. Klamidyanın ABC suşları yapar. Körlüğe neden olabilir. Evet. En önemli özelliği üst göz kapağından başlamasıdır. Bakın üst göz kapağından başlamış. Bakın ne hale gelmiş? Korneayı opasifiye etmiştir. Yazalım. Kornea opaklaşmış. Onun için kör eder. Ne yapmak lazım? Kornea nakli yapmak lazımdır. Biliyorsunuz hücre içinde yaşayan bir bakteri olduğu için hücre kültüründe ya da PCR'la tanı konur. Yoksa klamidyalar asla besi yerinde kanlı agarda üremezler. Tedavisi yıllardan beri makrolid ve tetrasiklindir. Biliyorsunuz en uzun etkili makrolid olduğu için azitromisin 1x1 kullanılır. Daha light formu inklüzyon konjonktivittir. Dikkat ederseniz trahom yapan suşların ABC olduğunu hatırlatırım. Non-ABC suşlar dediğimiz suşlar ise yüzme havuzundan bulaşır. En önemli anamnez budur. Yüzme havuzundan sonra konjonktivittir. Yüzme havuzundan sonra konjonktivit olursan tanı klamidyadır. Yüzme havuzundan sonra hem faranjit hem konjonktivit olursan o zaman tanınız adenovirüslerdir. Buna faringokonjonktival ateş denir. Unutmayın bunu. Demek ki yüzme havuzundan sonra faranjit, konjonktivit, adenovirüs, faringokonjonktival ateş defalarca soruldu. Yüzme havuzu sonrası sadece konjonktivit klamidyadır. Kırmızı bir göz yapar, kendiliğinden geriler. Tedavisi evet azitromisindir, damla. LGV ağır bir STD'dir. Bu önemli. L1, L2, L3 suşları yapar. Bunu bileceksiniz. Bakın kasıklarda bilateral lap yapar. En önemli özelliği bu. Adı üstünde lenfogranuloma venarum. Lenfogranulom. En önemli özelliği kasıklarda lenf bezidir. Genital organda küçük bir lezyon yapar. Papül gibi ağrısız ülser. Unutmayın ağrısız. Kasıkta ise lenf bezi yapar. Kasıkta lenf bezi.
Hatta kasıktaki lenf bezin özelliği şudur. Arasından ligamentum inguinale geçtiği için bakın şöyle iki lenf bezi arasında şu belirtiye oluk belirtisi denir. Kitaplarda groove sign yazar. Bu da çok meşhur. Bunu gördünüz mü? Budur. Neymiş groove sign? Lenf bezlerinin arasından ligamentum inguinale geçip lenf bezlerini ikiye ayırmasıdır. O zaman peniste lezyon 10 gün önce kasıkta groove sign, lenf bezleri LGV'dir. Tedavisi aynıdır. Biliyorsunuz klamidya en etkili ilaçlar makrolidler ve tetrasiklin grubudur. Psittakoz. Kuşlardan bulaşır. Özellikle kümes hayvanlarından pnömoni yapar. Tedavisi tetrasiklindir. Klamidya pnömonilerinin atipik pnömoni olduğunu bilin. Atipik biliyorsunuz hep söylemiştim. Klinik iyi gibidir. Akciğer grafisi kötüdür. Klinik iyi, akciğer grafisi kötüyse bu atipik pnömonidir. Biliyorsunuz mikoplazmalar, lejyonella, klamidya, virüsler, bunların hepsi atipik pnömoni etkenleridir. En sık da mikoplazmadır. Evet, klamidya pnömoni. Daha önce söyledim. Aterosklerozdan sorumludur. Bu artık kanıtlanmıştır. Klamidya pnömonisi geçiren insanlarda ateroskleroz daha sıktır. Atipik pnömoni yapar. Biliyorsunuz glikojen içermeyen inklüzyonları vardır. Glikojen içeren inklüzyonlar Klamidya trachomatis'te olur. Bunu çok sorulur sınavlarda. Diğerlerinde olmaz. Atipik pnömoni yapar. Tanısı yine balgam PCR. Evet. Ya da antiserolojik tanı konabilir. Yani antikor bakısıyla kanda antiklamidya baktırabilirsiniz IgM. Tedavisi aynıdır. <clears throat> Biliyorsunuz atipik pnömonilerde makrolit tercih ediyoruz. Evet, klaritromisin. Ama son yıllarda çıkan solunum yolu kinolonları da tercih edilebilir. Bunlar moxifloxacin, gemifloxacin, gatifloxacin, floksasin ve levofloksasindir.
Unutmayın bunları. Levofloksasin, moxi, gemi ve gatifloksasin. Bunlara solunum yolu kinolonları deniyor. Bunlar pnömonilerde kullanılıyor. Özellikle gram pozitif pnömonilerde ve atipiklerde kullanabiliyoruz. Normalde kinolonların etki spektrumu, örneğin Cipro, gram negatif olmasına rağmen solunum yolu kinolonları gram pozitif de etkilidir. Rickettsia savaş hastalığıdır. <clears throat> Tifüs diye geçer. 3 hastalık yapar tifüs. Evet, Rocky Mountain Spotted Fever, lekeli humma ve Q ateşidir. Q, QR'den gelir. Etkeni zamanında anlaşılamamıştır. Soru işareti. Evet, en önemli özelliği bunlar da zorunlu hücre içi paraziti. Kim gibi? Açık Klamidya ile Rickettsia kardeştir. Klamidya ile Rickettsia birbirine çok benzer özellik olarak. <clears throat> Rickettsia laboratuvar ortamında üretmek yasaktır. Çünkü bütün laboratuvara ve o bölgeye dağılabilir. O nedenle peki Rickettsia'nın tanısını nasıl koyacağız? Arkadaşlar şöyle ilginç bir şey var. Proteusların antijenik yapısıyla Rickettsia'nın antijenik yapısı birbirine benzer. O nedenle Rickettsia kuşkulandığınız hastanın plazmasını alıp, bu Rickettsia kuşkulu hasta plazması, üstüne Proteus eklerseniz Rickettsia Proteus'a çok benzediği için anti-Rickettsia antikorlar varsa eğer Proteus'u bağlayıp çöker. İşte buna Weil-Felix testi denir. Onun için Rickettsia tanısında Proteus kullanılır. Çünkü Proteus üretmek kolay ve güvenilirdir. Rickettsia'lar kene, bit, pire gibi canlılarla insandan insana aktarılırlar. Yani eklem bacaklarla. Onun için özellikle bit önemli. Onun için savaş zamanı iş yaparlar. En önemli özelliği vaskülit yapmalarıdır. Rickettsia damar duvarına yerleşir ve şiddetli bir döküntü yapar. Vaskülitin bulguları döküntü diktir. Dissemine intravasküler koagülasyon. Çok felaket ateş yaparlar. Bakın bu çocuk bir Rickettsia'dır. Kayalık dağlar benekli humması. Çok tipiktir bu döküntüsü. Vaskülitik kime benziyor bakın. Henoch-Schönlein gibi. Henoch-Schönlein farkı ne ama? Sırtta oluyordu. Bakın bu yüzde ve ön tarafta oluyor. Kayalık dağlar lekeli humması Amerika'da en sık görülen Rickettsia enfeksiyonudur. Etkeni Rickettsia rickettsii'dir. El ve ayaktan başlayan döküntüler dik ve ölüme sebep olabilir. Taşıyıcısı kenedir.
Kişiden kişiye bulaşmaz. O için kayalık dağlar Rocky Mountain Spotted Fever'dır. Özellikle tatile giden, işte Ohio'da şurada burada, işte yaz kampına giden çocuklarda görülür. Tanısı PCR ile konur ya da deri biyopsisinden konur. Tedavisi çok basittir, tetradır. Unutmayın, klamidya ve riketsiya tetradır. Q humması bir veteriner hastalığıdır. Bir meslek hastalığı. Etkeni Coxiella burnetti'dir. Bunu bilelim. Burada çok önemli bir şey var. Burası önemli. Artropodla bulaşmayan riketsiyadır. Direktman hayvandan geçer. Nasıl geçer hayvandan? Veterinerlerde özellikle bu doğum sırasında, hayvan doğumu sırasında amniyon ve plasenta mayisinden geçer. Ne ile? Nefes yoluyla. Bunu bilelim. Solunum yoluyla geçer. Nereden? Hayvandan amniyon plasenta materyaliyle. Pnömoni yapar. Aklını altını çiziyoruz. Ne alaka? Çok önemli. Demek ki Q fever vaskülit yapmıyor. Pnömoni yapar. Pnömoniye hepatit eşlik eder. Bu sınavlara çok sık sorulur. Bir adamın pnömonisi ve hepatit varsa, ALT, AST yüksekse bu Q fever'dır. Bunu iyi unutmayın. Hatırlarsanız ben size şöyle bir şey de yazmıştım. Bir adamın hepatiti varsa, nefriti varsa neydi bu? Hepiniz bunu bileceksiniz. Evet, değil mi? Weil hastalığıydı. Eğer pnömoni artı hepatiti varsa o da Q ateşidir. Bunu bilin. Şuraya yazayım. Weil'ı unutmayın. Hatırlayın. Leptospira ile olan bir enfeksiyondu. Weil hastalığı ve sıçan ve kedi idrarından bulaşıyordu. Köpek idrarı da olabilir. İdrar hastalığıdır. Tanısı aynı yine. PCR arkadaşlar biliyorsunuz artık birçok viral ve bakteriyel hastalıkta tanı PCR olmuştur. Yani gen analizidir. PCR gen analitik yöntemdir. Tedavi aynı. Savaş hastalığı, tifüs. Etkin Rickettsia prowazekii. Bunu bilin. Bitlerle bulaşır. Bunu hiç unutmayın, prowazekii. Bitlerin uçma ve sıçrama yeteneği olmadığı için özellikle savaş zamanlarında çok sıkı yaşamla oluşur. Yani işte kamplarda ya da barınaklarda. <clears throat> Evet, şiddetli ateş yapar, öyle böyle değildir. Yani savaş zamanında ateş varsa derler ki orada tifüs var. <clears throat> Vaskülitik döküntü yapar. Tabi bu anda dik gelişir ve hasta ölebilir. Tedavisi tetrasiklindir yine. Çok ilginçtir ki Vietnam Savaşı'nda Amerikan askerlerine Rickettsia görülmüştür. Tedavi etmişler Amerikan askerlerini Vietnam'da ama Amerikan askerleri Amerika'ya döndüğünde Rickettsia nüksetmiştir. Rickettsia'nın nüksetmesine Brill-Zinsser hastalığı denir. Bunu bilin, bu meşhurdur. Demek ki Rickettsia'lar kolay kolay tedavi olmuyor. Nüksetmesine deniyor Brill-Zinsser. Bu Vietnam'da yaşanmıştır. Vietnam'dan dönen Amerikan askerlerinde Amerika'da 5 ila 10 sene sonra Rickettsia'ların nüksetmesine verilen durumdur. Bu tabloda Rickettsia'ların hangi artropodlarla aktarıldığı görülmektedir. Bakın Q ateşinin yoktur. Rickettsia prowazekii vücut bitidir. Evet, Rickettsia rickettsii'nin kenedir konuşmuştuk, hatırlayın. Kayalık dağlar lekeli humması. Ehrlichia. Ehrlichia ilginç bir enfeksiyondur. En önemli özelliği nötrofilleri tutmasıdır. Bunu bileceğiz. Ehrlichia safensis en çok hastalık yapan etkendir. Ehrlichia sennetsu, Sennetsu ateşi etkenidir ve Japonya'da görülür. En önemli özelliği şiddetli lenf beziyle gider. Ateş lenf bezi yapar. Hasta lenfoma zannedilir. En önemli özelliği periferik germene tanı konmasıdır. Bakın, lökositlerin içerisinde inklüzyon cismi yapar. Bu ilginçtir. Bakın şu inklizyonlar, dikkat edin. Lökositin içinde inklizyona göre şu inklüzyon bakın. USML'de çok sorulur. Çok ilginç bir özelliği vardır. Kene ile taşınır. Özellikle avcılarda görülebilir. Geyik kenesiyle bulaştığı için ne yapar? Ateş, miyalji. Evet. Burası önemli. Lökopeni ve trombositopeni yapar TUS. Onun için yüksek ateş, lökopeni, trombositopeni tabii çok zor bu tanıyı koymak. Dikte de böyle bir durum olabilir. Yine PCR'la tanı koyabilirsiniz. Bakın DNA probe. Tedavisi tetrasiklindir. Ama Ehrlichia'yı unutmayın. Özellikle kenelerle bulaştığını. Onun için bu nedenle Rickettsia'lara çok benzer keneyle bulaşması. Tablosu da benzer. Bakın buraya yazdım. Tablo kayalık dağlar benekli hummasına benzer.
Evet, aklınızın bir köşesinde olsun. Bazen döküntü olabilir ama yüksek ateş çok önemli. Bütün riketsiyaların ortak özelliği düşmeyen ateştir. Ateş, döküntü, lenf bezleri ve inklüzyon. Bugünkü diğer konumuz viroloji olacak. Virüsler DNA ve RNA olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar virüsler canlı ile cansız arasındaki nedir? Formlardır. Bir virüse baktığımız zaman virüsün şöyle bir, şuna yazalım, protein bir kapsidi bulunur. Kapsit deniyor buna. Bu da içindeki S gibi çizdiğimde genetik materyaldir. Genetik materyal DNA ya da RNA olabilir.